Dedelerimizden babalarımızdan duyduğumuza göre saya baharın müjdecisi, yeni yılın bereketli geçmesi için yapılan bir gösteri, oyun.
Yüzyıllardan beri oynanır. Benim çocukluğumda yaşlılar ve gençler oynuyordu. Ve şu anda devam ettiriyoruz. Bu yıl da bir sene oynayalım dedik arkadaşlarla birlikte.
Duyuru. Kasabamızda yapılmakta olan geleneksel saya oyunu bugün yapılacaktır. Kasaba halkımıza duyurulur. Duyuru. Kasabamızda yapılmakta olan geleneksel saya oyunu bugün yapılacaktır. Kasaba halkımıza duyurulur.
Gel. Dur.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ha ne oldu? Haber.
Arka yanda bir öldürdüler bunu. Yok yok iyi.
Bu hazırlıkları biz yaklaşık olarak ayın 18'inde oynanıyorsa en azından bir hafta öncesinden herkesin görevi belirlenir.
Adam becerisine göre, durumuna göre görev dağılımı yapılır. Herkes kendi kıyafetini hazırlar. Hazırlar, o gün geldim herkes toplanır.
Değişik renklerde insanlar yüzlerini renklere boyanır. Kostüm değişir. Heybeci dediğimiz omuzuna heybe atar.
Kişinin alternatifine göre sen ne olmak istersin, sen burada ne yapmak istersin, onu gruplar halinde ayarlarız. Bu 20 kişinin içerisinde işte şeytan olacak olan kişiyi ayarlarız, elbisesini ayarlarız. Ayı olacak olan kişinin elbisesini, çanlarını ayarlanır. Deve olmazsa olmazdan bunların da gerekli malzemelerini ayarladıktan sonra bir hafta sonra ayın 18'ine geldiğinde bu işler hazır eder, oyunumuza başlarız.
Karı! Ya ne yapacağız bu şeytan gelmiş, cin gelmiş. Haydi bakayım bir şeyler yapalım şuna. Aşağına kara lokum gelmiş, devem gelmiş, lokum gelmiş, benim dağdan gelmiş. Haydi şunların oğlu bir edelim. Deveme bir şey yedirelim.
Heybeci.
Heybeci. Ver tarlaları ver. Ver karı ver. Ha.
Şu kalkmadı ama.
Deveme bakayım ben.
Şu kalkmadı, şunu kaldırdı be.
Deveyi kaldıracağım kalk. Aman kara lokum. Karnını bir doyurayım ben bunu. Kara lokum. Öpeyim bunu öpeyim. Ben yürüyüm, devem de yürüyüm. Lokum bu lokum. Buna ye, şuna iyi bakın deveme dağdan geldi buna iyi bakın. Deveciğime ama o öpüyor. Öpüyor devemi öpüyor aslanım benim. Öpüyor kara Lokum bu. Haydi koçum, haydi. Aferin.
Bu yaklaşık 15-20 kişi bir grup halinde oynanır. Bu gruplarda belirli herkesin bir ayrı görevi vardır. Başta bu görevin, oyunun başı Efe'dir.
Efe'nin görevi o şeyi organize yapmak, orayı kontrol etmek. Yani dışarıdan herhangi bir müdahalede, şunda bunda orayı kontrol etmek Efe'nin görevi. Şeytanın görevi de oradaki topluma şeyleri, dışarıdan müdahaleleri önlemek. Ayının görevleri eline çangla kapıya varıp milleti uyandırmak. Şimdi bir deyişle, yani saya saya salı deve, dört ayağı nallı deve, saya geldi duydunuz mu, selam verdim aldınız mı diyerek ev sahibini uyandırırlar.
Ahmet ağa, bu deve hasta.
Pekmez getir. Pekmez.
Hasta bu, tedavisi gerek. Para gerek. Tedavi.
Şeyimizi kaldır gayrı verdi.
Kaldırın bak.
Ağır aslanım ben.
Düşer orada, orada düşer. Ağaya ver, ağaya.
Abi teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Ağır anam. Ağır. Rampa çıkıyoruz, yorulma. Ağır. Ağır anam. Ağır.
Halkımızın vermiş olduğu örf ve adetlere göre darıdır, buğdaydır, pekmezdir. Halkımız ne kaldırırsa onun o ürünleri verir ve sayadan sonra da yapmış olduğumuz alternatiflere göre bunlar kullanılır.
Tabii ev sahibi de o gün şartlarında evinde ne varsa buğday olabilir, pekmez, mısır gibi şeylerden verir. Böyle bir gösteri yapılır. Gösteriden sonra o toplanan nimetler değerlendirilir.
Komşuların vermiş olduğu arpa, buğday gibi, para gibi şeyler toplanır. Akşam olduğunda bir araya geliriz. Bölüşür veya fakir arkadaşlara ikramda bulunuruz.
Saya saya sallı deve, dört ayağı nallı deve, saya dedim duydunuz mu, selam verdim aldınız mı?
Emre siyasın.
Lan kardeşim bırak.
Sen yavaş.
Bırak.
Evet.
Alma lan. Bırak lan.
Evet.
Hey. Bırak lan. Bırak lan. Bırak. Bırak lan.
Çok sert bağırma canım.
Bırak. Ne istersin?
Sarı buğday.
Gelsin işe.
Heybeci gelsin.
Gelsin heybeci çağır.
Heybeci çağır.
Kalk lan kalk.
Heybeci çağır.
Gelsin heybeci bakayım.
Gel heybeci. Hadi.
İşte.
Gerçekten de olmuş ya. Herkes de öyle dedi abi benim yanımda.
Şu an ganimetleri saymaktayız.
Şu anda maşallahımız var.
Maşallah var.
Kazancının.
100, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600 lira 50 var arkadaşlar.
1270.
1275.
Evet.
1275.
1310.
1310.
1310.
1310 lira. Şimdi arkadaşlar bu parayı ne yapacağız?
Camiye bağışlayalım ya. Ne yapalım?
Yok.
Birazını camiye bağışlayalım.
Evet. Birazını camiye bağışlayalım. Birazını da fakir vatandaşlara dağıtalım, paylaştıralım.
Dağıtalım.
İçimizden.
Arkadaşlar benim bir önerim var. Şu cami ikinci plana düşsün. Hepimiz genciz. Hepimizin ileriki yıllarda yapılacak bir alternatif olur. Bizim mahallemizde bir yapılacak olan okulumuz var. Okulumuzda düğünlerimizi, Kur'anlarımızı, her şeyimizi ilgilendiriyor bizim için. Bazı yapılacak masraflarımız var içeride. Öngörürseniz bu masrafları biraz da karşılamış oluruz. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Benim bir önerimdir. Eğer sizler de okey diyorsanız bir miktarını da oraya da bağış yapabiliriz.
Olur.
Benim alternatifim olabilir.
Olur olur. Olur. Neden olmasın?
Şimdi okey diyen arkadaşlar bunun ne kadarını vermeyi düşünüyoruz?
Yani ihtiyaçlı kişiye verecek olduğumuz
Tabii.
Tamam.
Yani.
Tamam, ihtiyaçlı kişilere
fetariye verelim diye düşünüyorum.
Tabiye verelim yani ihtiyaçlı olan birine özel ona verelim.
Yani.
250'sini gelin arkadaşımıza verirsek nasıl olur?
Olur olur.
Ver.
Şimdiden ver. Geriye kalan da üçe böl.
Yani.
180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250.
250. Ha, ver o aradaki şeyi, tamam.
Ha. Bunu gelin oynayan arkadaşımıza ikramımız olsun.
Ortadan onu
Yani. Güle güle harca.
Allah hepinizden razı olsun.
Saya olayındaki deve geleneği oyuna daha çok renk katma, daha çok milletin dikkatini çekmek için yapılan bir düzen. Daha millet deveyi gördüğü zaman daha çok ilgi gösterdi. Buna devam ettiler. Büyüklerimiz oğlum bugün bir kalbur yaz girdi derlerdi. Bu onlardan kaldı. Bu gelenek nereden, ne zaman, kimler tarafından getirildi? Bunu kesinlikle bir bilen yok. Yalnız asırlardır bu olay devam ediyor. Özü baharın yakınlaştığının, baharın geleceğinin sevincidir bu. Tamamen topluma mal olmuş. Gerçekten kökeni nereden geldi? Mutlaka bunun bir geliş nedeni ve yeri var. Ne kadar araştırsak da nereden geldiğini, İran'dan mı geldi, Orta Asya'dan mı geldi? Bu gelenek kaç yerde var, kimlerde var, kimler yapıyor? Hani bunları bir türlü gerçeğini elde edemedik.
Hatta ben kendime deve yaptım, birkaç kere yaptım, oynattık, oynadık. O zaman daha heyecanlıydı. Gelenek şey yaptığı için tabii 15 senedir yapılmazdı öyle bir şey. İşte bugün nasip oldu, bugün gene oynadık inşallah. Memnun olmuştur vatandaş.
Şimdi eskiden yapılıyordu bu ama kendi kasabamızı örnek vereyim. Kasabamızda böyle bir alternatifi bizde el ayak veyahut da bir önder olmadığı için ufak gençlerimiz, yeni yetişen nesillerimiz kendi çapında bunu devam ettirmeye çalışıyor. Ama bugünkü oynadığımız oyunu yaklaşık 20 yıldır gerçekleştiremedik. Gerek bir araya gelemediğimizden, gerek bize bir önder olmadığından, gerekse de bunu anımsatamadığımızdan oldu.